Nasıl kabul ettin? Nasıl evlendin o adamla?
Bana sormadılar ki Halil, bilmiyorsun.
Tamam. Ağlama.
Delirmişlerdir şimdi. Her yerde arıyorlardır. Buldukları yerde.
Bulamayacaklar. Bulamayacaklar.
Ninem kaçın dedi. Halil kaçırsın seni dedi. Ben onu ateşe atamam dedim.
Ben seni gelinlikle gördüğüm gün ateşte yandım Menekşe. Benim Menekşem başkasının gelini olmuş. Ben gelecek diye gün sayarken o düğününe gün sayıyormuş.
Sus ne olursun, söyleyemezdim.
Nasıl bir yalan bu dedim. Kessen kanım akmaz.
Gidelim buradan Halil hemen.
Gidelim.
İstanbul'a kaçalım. Bizi orada kimse bulamaz. Kayboluruz kalabalıkta.
İstanbul olmaz.
Neden?
İstanbul'da bizi hemen bulurlar. Başka bir yere gitmemiz lazım.
Yok. Koca şehir. Bizim bir memleketli var Hayriye teyze. Onun kızı kaçtı İstanbul'a. Çok aradılar, bulamadılar. Bizi de bulamazlar. Hem kolayca işte buluruz. Yabancı olmayız o şehirde. Sen de kaçak olmazsın. Daha rahat çalışırsın. Özgür olursun. Telefon açıp sordum. Akşamüstü uçak var İstanbul'a. Bilet de buluruz.
Peki o zaman hemen gidelim. Havaalanında bakarız. Yalnız yeter ki buradan bir an önce uzaklaşalım. Hemen. Allah kahretsin. Çantam pastanede kalmış.
Kalsın, ne var ki içinde? Alma, boş ver.
Hayır Menekşe, almam lazım. Zaten İnge'den de paramı alacağım.
Bende para var.
Menekşem. Sakla. Şimdi bir taksiye bineriz. Sen pastanenin uzağında beklersin. İki dakikaya alır gelirim. Tamam? Al bakalım bunu. Bunu da.
Alo. Ya baba. Arkadaşlar da bakıyor. Biz de Bahnhof'ları tarıyoruz teker teker. Heh. Tamam baba. Tamam baba. Hadi. Bizimkiler pastaneye gidiyormuş.
Sen şimdi taksiyle devam et. Ben işimi halledip arkandan geleceğim senin, tamam mı?
Ya neden, beklerim ben de.
Menekşe olmaz. Seni dışarıda dolaşman çok tehlikeli. Şu anda sürüler halinde arıyorlardır seni.
Ya Halil yalnız bırakma beni ne olur.
Menekşe. Geleceğim.
Biletleri alayım o zaman ben ha.
Biletleri birlikte alırız. Kann ich hier raus? Menekşe. Dikkatli ol. Geleceğim.
Geldim buraya. Aradı mı sizi? Bak bir şey biliyorsan söyle. Bu namus meselesi.
Abi vallahi bilmiyorum.
Was ist hier los?
Wo ist Menekşe? Sie angerufen.
Sie hat mit Mehmet gesprochen. Sie hat nach Halil gefragt.
Ne diye yalan söylüyorsun lan? Ne biliyorsan söyle!
Abi vallahi bilmiyorum.
Bak bir de yemin ediyor lan. Halil kim lan? Menekşe'yle ne işi var?
Halil, was soll das?
Yürü lan koş! Yusuf! Yakala, kaçırma elinden! Koş! Koş!
Dur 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 dur. Zum Flughafen.
Folgeyin.
Verehrte Fluggäste, der Flug von Berlin nach Paris mit der Flugnummer sieben acht eins wird sich um eine Stunde verspäten. Entnehmen Sie bitte weitere Informationen aus der Flugtabelle. Wir bitten um Verständnis.
Yok yok yok.
Ya biz niye trene taktık? Uçakla gidemiyor mu kız?
Uçakla nereye gidecek? Her tarafa tren var. Ama Almanya dışına kaçarsa?
Ha?
Alo anne. Bak bakayım pasaport evde mi? Kimin olacak onun? Hadi bak bekliyorum. Ne? Yok mu?
Almış mı pasaportunu?
Ah! İyi baktın mı anne? Anne! Lan şarj bitti. Versene telefonu.
Evde kalmış. Şaşsın. Çıkarken telefon mu düşüneceğim ben?
Hadi bin hadi.
Umdrehen.
Öldürürüm lan seni. Kim bu Halil? Ver şunun adresini.
Jetzt reicht's. Ich rufe sofort die Polizei.
Çağır ulan çağır. Ich verklage Sie. Ihr habt meine Tochter entführt.
Sag, wenn du was weißt, Mehmet. Oder du fliegst auch raus.
Warum ich?
Ee? Bir numara yaparsan yıkarım bu dükkanı, seni de altına gömerim.
Achtung bitte. Die Passagiere des Istanbul-Fluges T K eins neun sieben fünf werden gebeten, sich dringend zum Ausgang B fünfundzwanzig zu begeben.
Halten Sie hier. Hier ist nicht Flughafen. Ich fahre mit der Straßenbahn. Halt, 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 halt.
Auf Wiedersehen.
Yolcu adı vermiyorlar ki. Ne yapacağız?
Babanları arayalım.
Ha. Dur şurada bir telefon var. Gel.
Können Sie auch das Ticket meines Freundes einchecken?
Er sollte selbst kommen. Was denn nun?
Okay. Dann mein Ticket.
Halil kimmiş? Vay namussuz.
Ne olmuş?
Ona mı kaçmış? Tamam biz de geliyoruz.
Ne olmuş?
Halil diye bir herif varmış. Babam evini basmaya gidiyor.
Menekşe yanında mı?
Achtung bitte! Die Passagiere des Istanbul-Fluges T K eins neun sieben fünf werden gebeten, sich dringend zum Ausgang B fünfundzwanzig zu begeben.
Menekşe! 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 Menekşe dur!